Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Haziran 2022 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta salı, perşembe ve pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Şanslı numaralarımız 33, 35, 37, 41, 46, 58, bunlar bizim Süper Loto'da talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Onun dışında Süper Loto oyununun kolon bedeli 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.